Noyan, anneye küşü ver. Okula mı gidiyorsun? Ya?
Messi.
Okula. School. Bay bay yap bana. Bay bay.
Bay bay yap anneye.
Hadi görüşürüz. Seni yerim çocuk. Batuhan hala uyanamadın anneciğim. Okul saatin. Batuhan giyinmiş böyle. Yorganın altında. Hava biraz serin bugün, yağmurlu. Uzanıyor hala. Sanki biraz uyanamamış. Değil mi aşkım? Birazdan yeni televizyonu takacağız.
Ama ben okuldan gelince.
Sen Midak geleceksin ya yemeğe. Öğleyin.
Hmm.
O zaman şey yaparız. Yani biz takmış oluruz, sen de görürsün. Hadi bakalım. Hadi anneciğim kalk, saat şu an on üç geçiyor. Ne yaptın hayatım?
Pişirdik mi? Ne yaptım? Antep usulü yumurta. Yani salçalı yumurta. Ee, yöresel salçamız var ya Antep.
Evet, biraz abartmış mısın?
Ee,
Salçayı mı, biberi mi?
şimdi üstüne biraz pul biberi fazla koydum.
Hı hı.
Ee, tereyağı ve salçayı biraz karıştırıyorsun. Sonrasında üstüne de yumurta kırıyorsun.
Hmm.
Ekmeği banıp yiyorsun.
Okey. Hadi bakalım.
Tabii sen yemiyorsun.
Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe ve çocuklar okuldalar. Biz de şimdi Serkan'la beraber dün televizyonumuz geldi. Biliyorsunuz televizyonumuz kırıktı. Televizyon sipariş etmiştim. O dün geldi. Bugün de hazır kimse yokken, ev sakinken dedik hemen onu bir takalım. Şimdi onu takacağız. Hep beraber bakalım.
Şöyle içinden ayaklar çıkıyor ama biz bunları kullanmıyoruz. Ee, yani bu bizim üçüncü televizyonumuz. Yani ortalama bir yılda üçüncü kez yeni televizyon alıyoruz. Bunun da nedeni Noyan en son bizim bu televizyonu kırdığında e, televizyon bakıyordu ve mama şişesini fırlattı. Kırdı. Halbuki bunun içinde var ya ne kadar kıymetli şeyler var ha televizyonda.
Şimdi bir saniye.
Benim elim girmiyor.
Çıkartmaya çalışıyorum, çıkmaz. Şimdi üstten ben tutayım şöyle. Dur. Dur bakayım. Ha, vidalıydı bu değil mi?
Evet. Ne?
Ya bir dakika, vidalı.
Tornavida.
Tornavidayla değil kız, böyle de çıkıyor bu. Gel gel. Gel gel, ben tutayım, sen bunu çevir gel. Çeviriliyor. Sen şunu al, ben televizyonu alayım. Şu an şu kabloları çıkartmadım.
Arkadaşlar biz şimdi markete gidiyoruz. Serkan'ın doğum günü var akşama. Ona e, pasta alacağız. Dedik biz markete gidiyoruz, bir şeyler alacağız dedik. Haberi yok. Bizim onun doğum gününü unuttuğumuzu zannediyor. Hiçbir şey de demedim. Ona hediye sipariş etmiştim, geldi. Ve bugün ona sürpriz yapacağız bakalım. Şimdi Noyan, ben, Batuhan markete gidiyoruz. Batuhan,
Hı.
ne hediye aldın?
Hı?
Hediye aldın mı Serkan abine?
Hı. Hı.
Ne? Unuttun değil mi?
Hı?
Unuttun.
Hı.
Fark etmez. Ne olacak?
Ne alacağım bilmiyorum.
Sen sarılıp sadece doğum günü kutlasan yeter. Onun için en büyük hediye o. Noyan, biz nereye gidiyoruz?
Madde.
Market. Hangi market? Plus. <laughs> Aferin sana Noyan.
Bunun içine otur, oturtturalım.
Bir saniye. Açık mı?
Grat, gratis.
Ha, tamam.
Hadi, anne.
Aa, bunlar neymiş Noyan? Şunlara bak, çok tatlı.
Apa
Hangisi? Biber mi istiyorsun?
Ki.
Gel.
Nerede? Abi. Abi. Nerede?
Burada da hazır yemekler var böyle. Hemen hazır alabiliyorsunuz. Önce şöyle bir bakayım. Tatlı tarzı ne var burada? Pek de olacağını zannetmiyorum ama. Ya bizim Türkiye'nin gözünü seveyim ya. Çok güzel pastalar oluyor. Burada her zaman böyle güzel pasta bulma ihtimali yok. Maalesef. Şimdi şöyle bakacağım, bir şeyler ortaya karışık yapacağım yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Şöyle alacağım. Bir tane. Ya da bundan iki tane mi alsak? üç lira iki tanesi. Şöyle. Ee, bir de böyle alalım. Al bunu. Sonra başka güzel görünmüyor da. Şu da aslında güzel duruyor ama tadını bilmiyorum nasıl. Yani emin olamadım ondan. Evet, şunlar çok lezzetli aslında. Bunlardan alayım birkaç tane cookie olarak. Bu tarçınlı, bu da çikolatalı. Batuhan gelir misin? Şöyle. Şu kekten de alalım.
Hallo.
Al bunu. Bir de böyle alalım. Tarçın şey e, havuçluydu değil mi bu?
Ja.
Havuçlu ve tarçınlı kek.
Carrot cake.
Ee, başka? Başka ne var değişik? Şöyle var. Bu güzel değil. Ee, hatta şundan iki tane alalım bence. Al. Bir de şöyle milföy mü alsak? Çirkin. Şöyle bir peynir alacağım. İki tane. Şu an indirimde galiba. Bunları alayım. Şuradan hemen bir soğan alalım. Ee, bir tane de salatalık alalım. Bir tane patates alayım.
Anne anne yeni alıyor.
Şöyle bir de sarımsaklı ekmek alıyoruz.
Anne yapma diyor be.
Tamam. Hadi gidelim Batuhan.
Anne, anne, anne.
Hadi ödeyelim Noyan. Kasaya geçelim. Batuhan abin nerede?
Ne?
Batuhan abin nerede? Yok. Onu da koyalım oğlum.
Nasıl?
Batuhan çadırı geldi. Yani aslında çadır Batuhan'ın değildi. Serkan bizim için sipariş etmişti. Hafta sonu kamp falan yaparız diye. Ama Batuhan o kadar çok sevdi ki Serkan abisi çadırı Batuhan'a verdi. Şu an Batuhan içinde keyif yapıyor. Batuhan beğendin mi oğlum?
Ya.
Ama çok güzel. Temu'dan sipariş etmişti. Kaça aldın hayatım bunu?
yirmi.
yirmi euroya almış. dört kişilik diye geçiyor. Ama çok hoş yani, çok tatlı.
Ya ama küçük çocuklar gewoon even groot als mij dört tane kişisi.
Yani dört kişi için yeterli değil ama iki kişilik çok rahat iki kişi için.
İki kişilik rahat rahat. Mesela e, ikimiz ve Noyan, ikimiz ve Batuhan olabilir.
Hı hı. Evet. Yani üç kişi sığar ama dört sığmaz.
Noyan, Noyan, kom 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 kom. Yavaş yavaş. Ona şaşırdı. <laughs> Gidişe bak.
Ay Noyan.
Noyan, moy. Moy. Noyan, Noyan. Bay bay yap anne. Moy.
Mom. Gel gel gel.
Yavaş ayağa takılır. Oraya ayağa takılır.
Bay bay yap. Bay bay.
Noyan nereye gidiyorsun? Markete.
Bay bay yap. Bay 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 bay.
Gel. Bak burada penceresi var. Noyan. <laughs>
Bak buradan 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 Noyan bak. Baba.
Nerede? Yavaş işte öyle yapmayacak işte.
Ne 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 Noyan Noyan.
<laughs> Çadır devrilecek.
Şimdi ben
Tamam bekle bekle bekle.
Dur dur.
Aç Batuhan, aç aç.
Sabit değil ya daha.
Hı hı.
Kurulumu çok kolay. Şemsiye misali.
Hı hı.
Çık.
Mesela şuradan şöyle yukarı aşağı mandalını açtığın zaman tıpkı
Baba baba baba.
Hı hı.
bir şemsiye açıyormuş gibi pıt diye açılıp kapanıyor.
Aa, ne güzel.
Bye bye.
Pratik yani.
Aynen, hiç uğraşmıyorsun.
Serkan için böyle küçük küçük pastalar aldım bugün. Şimdi onu mum yaktım ve üfleyecek götürüyorum. Yani ufak bir doğum günü gibi bir şey.
Gel gel Noyan, Noyan. Hadi. Ey, zwei, Noyan, Noyan. Gel Batuhan gel sen de gel. Hadi üçümüz birden. Geç buraya.
Bir dilek tutun.
Noyan. Bak böyle yapacağız. Ein, zwei, şu yapacağız, okey? Hadi ein, zwei. Yeah.
Yeah.
Uh-oh. Tamam. Dur, dur, dur. Baba yanına yap. Buradan. Ben. Bunu öp, bunu öp. Bu, bu. Bu.
Peki.
<laughs>
Ne? Buraya hadi bu.
Öpmezsen öpme lan. Ben de Batuhan'ı öperim.
Bana bu ülkeye.
Yere git. Yere git. Yere git. Evet.
Doğum günü kutlu olsun.
Evet, şimdi
Hayatım kaç yaşına girdin?
e, evli, mutlu, çocuklu bu adam sizce kaç yaşına girdi?
Onu söylemeyin diyorum.
E, bunu bir soru olarak size yöneltmek istiyorum. E, tahminlerinizi yazarsanız sevinirim.
Hadi bakalım kim bilecek?
Bakalım kim bilecek.
No, no, no.
Şimdi bak, böyle geliyorsunuz, ellerinizi koymadan böyle takla atıyorsunuz. Okey?
Tamam.
İyi izleyin beni, aynısını yapacaksınız. Böyle, okey Noyan?
Okay.
Ya geliyorum şimdi.
Tamam, şimdi ben başlayayım. Tamam.
Evet.
Tamam, yap.
Bir de bir de bana doğru gel.
Yap. No, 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 no.
Tamam. Noyan hadi at. Noyan at.
Bak böyle, böyle, böyle çekil, çekil.
Noyan at. Bu tarafa doğru atsana, bu tarafa.
No, böyle yap, böyle.
Evet bak, Batuhan'a öğrettiğim gibi yapabiliyor.
Yap.
Hoppa!
Oo!
Bravo!
No, böyle, no, böyle.
Hoppa.
Goed zo Batuhan.
Yap.
Bravo Noyan. Aferin sana.
Noyan gel buradan, buradan, buradan gel. Buraya gel. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Heh, şimdi at böyle hadi. Hoppa.
Goed zo.
No, böyle yap, böyle. Gel. Böyle. Okay?
Uf, kafaları vurdu. Kafaları vurdu. Kafaları fena vurdu.
Şu Batuhan'a şey Noyan'a verelim.
Şurada hemen Serkan hediyesi geldi bugün. Onu vereyim. Haberi yok. Benim paketim zannediyor.
Birazdan.
Annen nereye gitti Batu? Bak hay yavrum.
Hayatım, bunu senin için sipariş ettim.
Ne diyorsun?
Umarım beğenirsin.
Aa, dur bakayım. Bu bayağı büyük.
Ben de bak.
Noyan, sakin ol oğlum.
Ceket mi aldın? Ne aldın?
Bilmem, bak bakalım.
Ayakkabı.
Oo.
Valentino.
Valentino.
De bekle, ben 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 açacağım.
Ama buradaki okunu, okunuşuyla Valentino.
Burada.
<laughs> Dur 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 ne ya?
Oo, ayakkabı.
Wow.
Nasıl?
Gayet güzel, şık bir ayakkabı ve e, sanırım
Baba gel gel.
kırk, kırk altı numara aldım ama.
tabanı falan çok hoş. kırk altı mı?
Hı hı.
Tamam, uyar.
Bir dene bakalım.
Yani kırk beş kırk altı arası diyorum. Ama bence çok hoş duruyor ayakkabı. Şöyle. Neyse ben bunu şeyle giyerim.
Bunlar değil.
Ee, beyaz pantolonumla.
Bir dene gel istersen.
Tamam, onu ben bir deneyip geleyim.
Serkan uzun süredir böyle pantolonların altına McQueen tarzı bir ayakkabı istiyordu ama McQueen'den hoşlanmıyordu. Ben de geçenlerde Zalando'da dolaşırken bu ayakkabıyı gördüm. Çok beğendim ve hemen sipariş verdim. Allah'tan Serkan'ın hoşuna gitti. Gayet de hoş duruyor Serkan gerçekten.
Şöyle bir yani
Şöyle bir dön bakalım. Aynen.
bence de gayet güzel.
Çok güzel.
Valentino İtalyan mıydı?
Evet. İtalyan markası.
Yani hoş duruyor yazlık renk özellikle de şöyle kısa pantolonların altına dediğim gibi istiyordum.
Aynen.
O da demek ki sonuçta ayakkabı.
Güle güle giy hayatım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok güzel oldu. Çok yakıştı.
Böyle güzel, hoş.
Aynen.
Yeter, hadi yeter.
Benim kafam.
Bu arada yeni televizyonumuzu da taktık. Televizyonumuz şu an sağlıklı, mutlu yaşıyor ama Noyan ne yapar bilmiyorum.
Aç baba. fifty Cent aç. Batu. fifty Cent aç.
Yani Noyan'ın bize açtığı masrafların haddi hesabı yok. Değil mi Noyan? Ya?
Ya.
<laughs> Ya.
Ya. Sen şimdi nefes al. Tamam gel gel gel.
Şöyle hemen kendime bir kahve yapıyorum.
Gel sen. Tamam dur bekle. Uyan. Tamam bir nefes al.
Gel dışarı gidelim. Gel. Gel, gel.
Kahve makinamız yapılmaya gittiği için hala şu an kahvemizi bu şekilde yapıyoruz.
Koş. Noyan. Bak abi nerede?
Ne?
Maalesef.
Bak abi nerede? Su vereyim mi?
Bir tane de Serkan'a kahve yapacağım.
Su.
Ya.
Su vereyim sana, gel.
Hayatım siyah mı içiyorsun yoksa?
Abi.
Birazcık süt koyun mu süt koy?
Yok yok, hiçbir şey koyma. Zıvart içeyim çünkü tatlıyla beraber tatlı kahve içemem.
Noyan yorulmadın mı artık? Hadi uyku vakti. Sabah okula gideceksin.
Ne?
Her yeri dağıttın yine. Hadi gel. Batuhan'a gidelim. Kom, kom, kom. Kom Batuhan'a gidelim hadi.
Buna ne olmuş ya yağmur yağmur?
Hadi. Hadi bak. Şimdi Noyan uyuyacak değil mi? Oralara neden ısırıyorsun Noyan?
Ne?
Niye ısırıyorsun oraları? Ha?
Baba nerede?
Baba geliyor.
Nerede?
Sen uykun gelmedi mi? Ha? Uyku gelmedi mi? Gelmedi mi uyku? Ha? Hadi gel. Hadi gel. Altını değişelim. Şimdi de uyuyalım. Sabah okula gideceksin şkola.
Ne?
Ya.
Magic.
Markete mi gideceksin?
Ya.
Market yok. Sabah okul var. Okey?
Okuyu tıkladı.
School var, school.
Ne? Ne?
Ne school?
Mai.
Malpi'ye mi gideceksin?
Mappe.
Malpi.
Yam.
Hadi gel altını değişelim, pijamalarımızı giyelim.
Mappe.
Ondan sonra da uyku. Okey?
Yappe.
Malpi.
Ya.
So.
Mappe.
Goed zo.
Ben de heyecanlıyım.
Bugün e, Aktar'a gittim arkadaşlar. Şey aldım. E, lavanta yağı aldım. Lavanta yağının e, çocuklarda stresi azalttığını, uykuya kolay daldığını, rahatlattığını diye duymuştum. İnternette görmüştüm. Hatta bir arkadaşım da özellikle bana önermişti. Öylelikle bugün gittim lavanta yağı aldım. Noyan'ım biraz yatağının bir kenarına damlattım ve e, kokusuyla uyusun diye. Kesintisiz ve derin uyku yapabiliyormuş rahatlatıcı etkisinden dolayı.
Özellikle bebeklerde ama değil mi?
Özellikle bebeklerde ve artı bu <clears throat> yetişkinler bunu içebiliyor da. Yani bir bardak e, aslında balla yapabiliyorsunuz. Balın içine bir kaşık bala bir damla lavanta ya da iki damla lavanta yağı damlatıp içebiliyorsunuz. Çok iyi geliyor. Ama bebeklerde ve çocuklarda böyle bir şey yok. Çocuklara içmesin dedi kadın. Sadece yetişkinler içebilir dedi. Şimdi birazdan bunu biz dışarıda çadırımızı kurduk. Batuhan'la beraber uyuyacağız bugün. Çadırda uyuyacağız. O yüzden de birazdan yastığımızı damlatacağım. Böyle açık havada hem e, güzel bir uyku çekip rahatça uykumuzu almış bir şekilde uyanmak için.
Böyle yani dışarıyı da.
Hem de sivrisinekler için.
Aynen, sivrisinek de gelmiyormuş buna. Ve e, bakalım bugün o Batuhan'la beraber bir tecrübe edeceğiz.
Ja.
Ve Batuhan o kadar mutlu ki.
Batuhan çok mutlu.
<laughs> Çok mutlu. Bakalım deneyeceğiz.
Çok mutlu. Bugün benim doğum günüm. Batuhan daha çok mutlu benden.
Aynen.
Niye? Çadırı var. Niye dışarıda yatacak?
Ya.
Bahçede yatacak. Yani dışarıda yatacak derken arka bahçede.
Evet, arka bahçemiz var, oraya kurduk.
Yani yarın da ön bahçede yatacak.
Bir günde ormana kurarız artık, değil mi?
Harbiden ön bahçeyi kuralım. Ön bahçe daha çok yeşillik.
Yok yok, ön bahçe olmaz. Ama gerçekten bir günde ormana kurabiliriz yani.
E, kurabiliriz zaten. Dört bir tarafımız orman.
Yani.
Her yer orman.
Birazdan size çadırı da göstereceğim. İçine kurduk biz yatağımızı falan. Çadırda uyurken de, yani uykuya geçerken de, pardon, uyumaya gittiğimizde de size çadırı da gösteririm. Ondan sonra da kapanışı yaparız.
Hatta şeye kurmak lazım yavrum. Şu bizim az yukarıda şey var ya, dört beş tane göl.
Hı.
İçinde e, spor amaçlı balık tutuluyor.
Hı hı. Evet evet evet.
Oraya kurulabilir.
Evet. Aynen. Ama biraz havalar soğuyor çadır için artık ya. Yani havalar güzel olsaydı çok idealdi aslında ama neyse.
Kolay. Soba yakarız içinde.
Aynen, soba yakarız.
Batuhan.
Şimdi gidelim bu lavantayı bir damlatalım bakalım. Gel. Evet. Evet, yatağımızı da kurduk. Bugün anne oğul kamp yapıyoruz. <laughs> Batuhan çok mutlu. Şöyle birkaç tane damlatacağım. Kendiminkine de. Tamam.
Şimdi uitdroog yapmayacağız mı?
O yapar yapar. Onda sıkıntı yok. Öyle başlayabilirsin uykuya. Burayı kapatayım mı Batuhan?
Olur.
Ben kapatayım, biraz Esra izleyeceğim. Ondan sonra da gelir yatarım, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.